Ay.
Ya benim bütün görevlerim burada, yapacak bir şey yok.
Ee, kütüphanenin üstündeki şeyde buldum. O portrenin önünde buldum. Merdivenden çıkınca şeyde kimseyi görmedim. Oraya görev için gelmiştim. Bu kadar.
Hiçbir info yok yani.
Var mı bir info?
Mm-mm.
Evet.
Geç
Yani
Ben en son çalışma odasında Banu'yu gördüm.
seri.
Oradan geçerken.
Ben aşağıda
Hmm.
Ben
Nightshade'i gördüm.
Yaptıktan sonra.
Kua'yı gördüm.
Ben aşağıdan ben aşağıdan görev yapa yapa yukarıya geliyordum.
İrem'i gördüm.
En son yastık kabarttım. Sonra parmak izi seçtim falan öyle.
Grafonu nasıl yapıyoruz ya?
Aşağıda gördüm bunu. Ne?
Ee, Bir, bir süre önce değiştirdikten sonra yukarı ya da aşağı.
Grafon var ya.
İkisinden biri de ama biri de benim bütün görevlerim kütüphanede diyerek bayağı bir taklitçi olduğunu
Saniye, çok hızlı hızlı.
Notalara bak, notalar düzleşiyor.
şey yaptı.
O zaman görüyorsun.
Umarım
Teşekkür ederim.
Zaten sesin kalın ya da ince olduğu da duyuluyor.
umarım Nightshade katildir.
Biz anlamıyoruz bacım.
<laughs> Yok canım.
Anlasaydım yapardım zaten.
Evet. Oyunun başından beri
Adam öldürüyorum ben. Adam. Cebimde yirmi dört lira var şu anda. Ben ne yapıyorum? Adam öldürüyorum.
Oh yes.
Ay, bir görev daha varmış.
Ne oluyor? Ne oluyor şu an? Ne oluyor? Ha.
Ha, görevimi yaptım. Ee, zırhım sana da söyledim mi?
O birlikte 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 birlikte.
Tamam.
Birlikte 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 birlikte. O
Gel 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 gel.
Ee, elektrik kesintisini Kulep'le beraber bulunca şey yapalım dedik. Yukarı doğru çıkalım dedik birlikte ve o sırada Çinci Okan'ın cesedi.
Doğru diyebilirim. Koa ile karşılaştık. Beraber gidelim dedik ve cesedi bulduk.
Var.
Ben, Banu ve Hasan elektrikteydik. Çözüyordu tam Hasan. Ben, biz Banu'yla korumadaydık.
Sizin orada aşağıdan gelen var mıydı? Draje sağ taraf sizin sağınız kalıyor sanırım oraya.
Yok, biz biz kütüphaneden aşağı doğru indik Banu'yla beraber.
Aa, yoktu.
Geldiğimizde Hasan elektriği yapıyordu zaten.
Hmm. Bu durumda olay mahalline bir tek Hasan mı yakındı yani?
Ya elektriği yapan kişi Hasan.
Sanırım evet. Diğer, diğerleri neredeydi arkadaşlar?
Başka konuşan
Ben mutfağın oradaydım.
Abi ben galiba Aslı vardı. Yanımda birisi daha vardı.
Ben ben piyanonun orada çay görevini yapıyordum.
Kim vardı? Ben de avlunun oradaydım.
Dolduruyordum.
Ben de sağ taraftayım.
Yanımda Tülep vardı ama mutfakta karşılaşıp o tarafa geçtim.
Aynen ben mutfağı temizledim. Sonra aşağı doğru indim. Batı kanadında zaten görevim vardı. Sonra sabotajı tamir etmeye giderken Batı kanadının orada Koa ile karşılaştık.
Tamam, o zaman
Hmm.
Sonra da cesedi bulduk.
biz üç, üçümüz oradaymışız.
Koa da aşağı iniyordu mutfakta.
Çünkü ben a- yanınıza geldim. Öldürecek mi birini diğerini diye. Sonra geri çıkmıştım.
Okay. Hala belli değil. Ve galiba birer kill alındığına göre evet galiba.
Heh.
Heh, buradayım.
Hadi.
Hadi.
Sen nesin?
Ee, ben Kanadalıyım. Eğer ölürürsem kesinlikle katilim şeydir.
Yine mi?
Bana katil gelmedi bütün gece. Ben yani lobi yeniden falan kurmam gerekiyor herhalde.
Ben ben şeyim, ben Hafizeyim.
Hafize ne lan? Adile Naşit?
Hani <laughs> hani bu dolaba girebiliyor ya o.
Ha, ha tamam. O zaman bir yerlere saklan, pusu kur.
Ama görevimi bitirmeyi bekliyorum işte onun için.
Anladım abi. Sen hayırdır ya? Ay ay.
Merhaba.
Merhaba.
Yürü be.
Merhaba.
Bitti benim görevlerim. Halıyı süpürdüm.
Nice.
Benim de.
Meymel isteniyor. Okey. Okey. Okey Pepper Leafy. Ee,
Kim buldu?
Ben buldum. Uy. Yemek odasının sol çıkışında buldum. Kimseyi de görmedim orada.
bilen gören.
Ben de oldu.
Tuleb'in olmadığını biliyorum. Meymey bize sonradan dahil oldu. Halı süpürüyorduk biz.
Hı hı. Evet.
Ben yukarı koridordan geldim.
Banyodaydım.
Bu tuvaletin olduğu yerde.
Ben e, round, direkt round'u dışarıda başladım. Elektriğin yakındaki çıkışta girdim. Elektriği düzeltirken gözcülük yaptım. Memi falan vardı. Hasan geldi. Oradan batı kanadını görevi yaptım. Ve doğu kanadına gittim. Hiç yukarı çıkmadım bile.
Bu kadar yani.
Benim infom bu kadar.
Ben kimseyi görmedim.
Kimseyi görmeden nasıl reportlayabiliyorsun ya?
Kimse yoktu geldiğimde, orada yatıyordu kuzu kuzu.
Ha, okey. Cesedi buldum yani.
Evet.
Peki. Banu sen?
Efendim.
<laughs> Konuş konuş.
What? Konuş Banu.
Ne güzel olmuş sesin öyle.
Ee, ben he, beni bir bulsana. Beni çok bulman lazım.
Tamam.
Çok acil.
Tamam. Çok acil buluyorum, okey.
<laughs>
<laughs>
Çok güzel olmuş.
Draje konuşuyorsan sesin gelmiyor.
Keşke daha önce yapsaydım.
Lan Draje niye konuşamıyor?
Ne oldu ya, anlamadım.
Ne oldu gene?
Birlikte birlikte gidelim, birlikte gidelim, birlikte gidelim.
Lan?
Evet.
Yukarıda buldum, bu banyo gibi bir arazi var ya. Orada. Ha, tuvaletmiş.
Kim öldü ki?
Ceyhun. Ceyhun orada buldum.
Bence Knight öldürdü.
Ee, Benim şöyle bir infom var.
Hı.
Ben orada yakın Banu'yu gördüm. Draje'nin sesini duydum. Banu üst koridora doğru, sol tarafa doğru Draje'nin yanına gitmeye başladı.
Şimdi heh, tamam.
Elektrikler kesildiği için hiçbir şey görmedim ondan sonra.
Tamam. Şimdi ben şöyle bir şey diyeceğim. Ee, ya Nightshade ya da qua.
Ne alakası var ya?
Bu arada
Ben Kuay'la elektriği tamire
Şöyle tamam.
Ben Aslı ile beraber Aslı ile
gidiyordum. Arkamdan geliyordu.
Şu yüzden söylüyorum.
beraber ha.
Bir saniye. Sen bana rolünü söyledin. Ceyhun bana rolünü söyledi. İkiniz de aynı rolü söylediniz. Biriniz ya yalan söylüyor. E şu an Ceyhun öldü. Self report ya Nightshade öldürüp Ceyhun'un beyanı doğruydu. Kendi kendini reportladı ve sen de yalan söylüyordun. O yüzden ikinizsiniz.
Hı.
Bilmiyorum.
Hı.
Ya da Ceyhun yalan söylüyordu. Maviydi. Ya da tam tersi Nightshade mavi.
Ee, ama Nightshade'le Nightshade, Ceyhun, ben e, mu- tuvalette doğduk. Ben banyoda doğduk.
bu arada çok özür dilerim.
Sonra ölmüş.
Susturucu var. Ben geçen round susturuldum.
Banyoda mı doğduk?
Hı.
Susturucu var.
Bilmiyorum.
Ben aşağıdan geldim yalnız oraya. Aşağıdan yukarıya doğru çıktım direkt.
Tabii tabii.
Gerçekten bu kadar denk gelir. O kadar insan arasında git onu öldür.
Kim var burada?
Gel. Koruyorum. Yap.
Öldürme lan beni.
Nasıl öldürebilirim acaba? Kule, kule, sağ tarafı koru, sağ tarafı koru. Sağ koridora bak. Sağ koridordan aşağı bak.
Tamam, tamam.
Aşağı bak. Heh.
Heh. Tamam.
Temiziz, safe'iz. Safe'iz, sıkıntı yok. Göreviniz bittiyse birlikte dolaşabiliriz.
Bitti benim.
Bitti.
Okay. Ay ay. Burada sıkıntı yok.
Aa, merhaba.
Tamam.
Merhaba. Öldürmem lazım. Öldürmem lazım.
Bırak peşimi.
Hayır.
Bırak peşimi. Hayır. Bırak peşimi. Ölmek istemiyorum. Hayır hayır.
Tabii.
Bin bit için yapmam gerekiyordu.
Ee, qua.
Efendim.
En son e, qua Meymey'nin peşinden gidiyordu. Draje, Aslı, ben, qua, Meymey beraberdik. Biraz ara açıldı.
Ulan bu nasıl öldü?
Ee, Maybelline'in cesedini bulduğumda tam görüşümden çıkan bir kırmızılık gördüm. Kua'yı gördüm. Kua'yı e, atabiliriz.
Hayır evet. Aynen kolay atalım.
Benim şüphelim
Benim sesim mi değişti? <laughs> İyi bari konuşayım sizin için biraz.
Valla qua yaptı, mail maili kesti. Bu kadar söyleyeceklerim.
Tabii şüphelim Kua'ydı zaten.
Benim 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 ben bir şey söylemek istiyorum. Ee, bin bit aldığım için ve görevler bitmek üzere olduğu için yapmam gerekiyordu.
Evet.
Bunu yapacak bir şey yok. <laughs> Mail mailin yani göz göre göre yaptım mı? Evet. Ama yani günün sonunda <laughs> yapmam gerekiyordu. Bin bit karşılığında ödül ödül kondu yani.
Tabii.
Ama Nightshade nasıl öldü onu bilmiyorum.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın. Mail, sonuçta her şeyin suçlusu mail maildir.
Nightshade'i ben öldürdüm.
Lan.
What?
Sonra galiba
Qua o bin bit
Niye?
sonra hedef değiştirildi
Şey, şey
şeydi bu arada.
galiba ama hayır. Kardeşim sonradan değiştirmeyeceksin. Bana verdin bir kere o görevi. Baştan düzgün.
Hep mail mail isteniyor. Bu sefer draje yazmış ama yani.
Ama işte iş işten geçti o noktada.
Ha, geçti kardeş.
Bacım beni bul bacım.
Onun yerine benim ince sesim var.
Şey yazsana, fırtınada ağaçlar. Aa, oradan fikir değiştirmek yok. Bir kere ok yaydan çıktı artık.
Kazandık mı o zaman?
Aynen.
kazandık ya artık
Ve
Yep.
kuayla.
Evet, öyleymiş.
kazandık.
Oo, Mey Mey ve Lucretia Dodo kuşuymuş. Ne oldu biliyor musunuz mu?
Saniyeyle mail mail.
Çok güzel öldü.
Round'un başında ne oldu biliyor musun? Bak. Bu gece bir kere şey oldum. Ee, katil oldum. O da bu round. Şöyle oldu, anlatıyorum. Loading screen'de üç tane katil gözüküyor, tamam mı? üç kırmızı. Aha dedim. Biri, biri taklitçi. Burak, ben ve Nightshade. Ve e, bu arada dur şey yapalım. YouTube bölümü burada kapatıyoruz. Bir sonraki bölüm geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Can canlarımızı isterim. Buyursun Twitch'e gelsin. Görüşürüz. Bye bye.